Soydaşlarımız için onların arasından çıkan bir Türk lidere, ömrünü ve varlığını kutsal saydığı bu davayı adayan Kazakistan Halklar Asamblesi Başkan Yardımcısı ve Dünya Ahıska Türkleri Birliği Genel Başkanı Sayın Ziyaddin İsmihanoğlu Kassanov'a, Üniversitemiz Senatosu tarafından verilen Fahri Doktora unvanını takdim edeceğiz. Kendilerine huzurlarınızda şükran duygularımızı sunarken, siz mümtaz konuklarımıza da üniversitemize hoş geldiniz diyoruz.
Ahıska Türklerini anma ve Fahri Doktora törenimize Anadolu Türklüğünü düşman çizmelerinden kurtaran Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, Türk dünyasının yurtlarından edilen tüm şehitleri ve özellikle bin dokuz yüz kırk dört sürgününde can veren Ahıska Türklerinin aziz hatıraları önünde sizi saygı duruşuna ve arkasından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum. Ahıska Türklerini anma ve Fahri Doktora törenimize Ahıska Türklerinin dramı biliyorsunuz son yüz yıl içinde gerek Kafkasya'da gerekse Balkanlarda meydana gelen büyük sürgün ve göçler içinde, Türk göçleri içinde kuşkusuz özel bir yer ve önem taşıyor. Evet, Ahıska Türklerinin yaşadığı e, dramın boyutlarını sergileyen ve e, bu dramın ortadan kaldırılmasına yönelik olarak uzunca bir süredir devam eden mücadelenin boyutlarını gözler önüne seren bu görsel sunumu hafızamızın bir köşesinde hep hatırlanmak üzere e, kaydetmemiz aslında Türklük bilincinin de bir gereği olmalıdır diye düşünüyoruz. Şimdi huzurlarınıza Azerbaycan vatandaşı bir öğrencimizi Turana Askerova'yı davet edeceğim. Ege Üniversitesi'nde öğrenim gören Turana, Ahıskalı edebiyatçı, hem şair hem de yazar olan Yunus Zeyrek'in Ben Ahıskayım adlı şiirini sunacak bizlere.
Vatanları uğrunda şehitlerimiz, bütün şehitlerimiz için e, saygıyla, rahmetle anıyoruz. Ben Ahıskayım şiirini okuyacağım. Eğer kusurum, bir hatam olursa şimdiden affola. Ben Ahıskayım. Ben Ahıskayım. Tarihin en parlak sayfalarına sor. Ben Ahıskayım. Yüzyılın mahkumuyum, şimdi gör beni, şimdi gör. Bir zamanlar elim vardı, tuğum vardı, türküler söylerdim, sesim, soluğum vardı. Kafkas ellerinde düşman çatlatan mutluluğum vardı. Bey geldim Ali Osman'a, paşa kaldım. Tez geçti baharım, bir bitmez kışa kaldım. Şimdi ne bilir kimse, ne anar beni. Derdimle, ızdırabımla baş başa kaldım.
Moskov geldi, kahramanca dikildim. Uğursuz bir günün seherinde yandım, yıkıldım. Bilemezsiniz, ah bilemezsiniz. Kaç defa burcumdan bedenimden söküldüm. Yurdum yuvam ele kaldı, viran oldu. Azğur ahıl kelek, koblayan talan oldu. Zaman geçti, yüzyıl oldu. Tarihim, şerefim kardeş indinde yalan oldu. Bayraksız direğim, ezansız minarem. Kafir yaman etti, olmadı çarem. Susmakta şimdi Kars, Erzurum, Ardahan, ki her bir eski ciğer parem. Ben Ahıskayım, ellerin hasıyım, Orta Asya çöllerinde sürgünler sevdasıyım. Tütmeyen ocaklarda, elleri koynunda binlerce ananın karayasıyım. Özbek ülkesinde dökülen kan benim. Fergane Vadisi'nde figan benim. Dost hain çıktı, düşman zalim. Umutlar örümcek ağında örülen benim. Şimdi gurbetten gurbete sürülen benim. Öz yavrularına çok görülen benim. Kardeş hanesinde ansızın hançerlenen, gözü yaşlı, gönlü yaralı mehman benim. Sağır mısın, sağır mısın ey Çorum, Kür, Aras? Duy beni Ağrı, dinle beni Erciyes. Hürriyet istiyorum, hürriyet istiyorum. Yol ver bana Hazar, al beni Kafkas. Yol ver bana Hazar, al beni Kafkas. Teşekkür ederim.